Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizlere de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte Karaca'ya gidiyoruz. Arkadaşlar Karaca'da şahane indirimler var. Bir anda bir bedava fırsatları, yepyeni ürünler gelmiş, yeni koleksiyonlar gelmiş. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman videomuza geçiyoruz. Hepinize keyifli seyirler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de Karaca'ya geldik arkadaşlar. Çok büyük bir Karaca'ya geldik. Burada çok çeşit ürün var. Onları sizlere göstermek istiyoruz. İndirim, indirimli ürünleri, e, yepyeni ürünler gelmiş. Onları göstermek istiyoruz. O zaman kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. O zaman videomuza geçelim. Bir de biz sizden puan istiyoruz.
Hay.
Evet, onu da e, o puanları da gösterir, gönderirseniz çok mutlu oluruz. O zaman geçelim videomuza.
Bak şöyle dörtlü saklama kabı varmış. Antrasit. Bu da sekiz yüz liradan altı yüz liraya düşmüş.
Bak bunlar da çok güzel. Şu renk.
Bunların modelleri çok hoş. Şu rengini ben çok beğendim.
Evet evet, o rengi çok güzel. Dörtlü bunlar. Sekiz parça.
Dört tane farklı boyu var.
Hı hı. Şöyle çok güzel. Şu sarıları güzel.
Hı.
Bunlar da güzel. Şu renk. Hepsi birbirinden güzel.
Şunlara bakalım.
Bak şu tahtalarda şu değil mi?
O değil ya. Şu arkadakiler.
İkili. Heh. Şu ikili kesme tahtaları yüz yetmiş dokuz lira. Şöyle bak. İsterseniz bunu duvarlara da takabilirsiniz. Duvara böyle.
Hı hı.
Şunlar var. Bunlar da, bunların fiyatına bakalım.
Ee, heh. yüz elli dokuz.
yüz elli dokuz lira bunların fiyatı da. Şunlara bakalım. Şunlar da aynı.
yüz elli dokuz.
yüz elli dokuz.
İkili bunların hepsi.
İkili.
Şu.
Ona bakalım bir de.
Bu tekli.
Dur. O tekli.
Böyle yuvarlak değişik bir model yeni gelmiş. yüz lira.
Şuna bakalım. Şu da yüz yirmi dokuz lira. Şöyle bak.
Pizza şeyi gibi.
Pizza.
Tahtası.
Hmm, pizza tahtası. Yani bunlar, bu da değişik bir şey. Şunlara bakalım.
Bu da ikili ama bayağı kalın.
iki yüz kırk dokuz lira. Bu daha kaliteli, böyle ağır yani ürünler.
Bak şu ekmek kutuları var. Ekmek sepetleri.
yedi yüz doksan dokuz lira bunların fiyatı. Şöyle bak, şu rengine bayıldım.
Aa, bu rengi çok güzel.
Bence de.
Şu da.
Şu mu?
Bu da yedi yüz doksan dokuz.
Ha, bu da. Bu yeni gelmiş ama bak.
Hı hı.
Bunu ben daha önce görmedim. Bunun modeli daha farklı. Şöyle.
Şunlar da sekiz yüz doksan dokuz.
Onlar şöyle kavanoz da var.
Şöyle içinde iki tane kavanozu da var. Kutusu daha doğrusu. Şöyle.
Yani onların parçası daha fazla bunlara göre.
Kırmızı rengi bak arkada. O güzel. Onu ben beğendim. Sizler de hangisini beğendiniz?
Ben de çok beğendim.
Yorumlara yazarsanız mutlu oluruz. Şöyle.
Şu saklama kutularına geçelim. Saklama kaplarında bir alana bir hediye varmış.
Şunlara mı? <clears throat>
Öncelikle şöyle bir göstereyim.
Şuradan başlayalım. Bunlar yüz altmış dokuz lira.
Cam.
Ee, kaç cc'ymiş ona da bir bakayım da. Yazıyordur da.
Yazıyordur da dur bakayım neresinde yazıyor. altı yüz kırk mililitre.
Hmm, neyse. altı yüz kırk milimetre. Bunlardan iki tane alıyorsunuz o fiyata. Bir, bu da iki yüz kırk dokuz lira.
Şu da bin kırk.
Şu, bu daha büyük, en büyükleri.
Şu bin beş yüz.
Bu da üç yüz yirmi dokuz lira. İki tane alıyorsunuz üç yüz yirmi dokuza.
Çok güzel.
Hmm, çok güzelmiş, evet.
Şunlara bakalım.
Ama onların
Bak bu da değişik. altı yüz elli mililitre. Ee, fiyatı nerede?
fiyatı yazmıyor. Dur dur, o silinmiş.
Okunmuyor.
Şuna bakalım. Aa,
iki yüz doksan dokuz.
iki yüz doksan dokuz. Bunu, bunda yazıyor. Silinmiş etiketi de.
Dur bakayım.
Aa, bu dörtlü.
Ha, bu şey galiba takım. Evet evet dört tanesi yüz dokuz lira.
Hı. Evet.
Mika.
Ama uygun bak fiyatı. Dört tanesi yüz dokuz. Bayağı uygun.
Sonra şu tarafa da geçelim bakalım. Şeyler geldi. Nevresim takımları var indirimde.
Çift kişilik bin beş yüzden dokuz yüz doksan dokuza inmiş. Baksana şunun modeline, dokusuna. Bayıldım. Çok kaliteli. Zaten biliyorsunuz Karaca'nın nevresim takımları kaliteli oluyor. Kullan, biz kullanıyoruz. Bilmiyorum siz de kullanıyor musunuz? Yorumlara yazarsanız çok, e, mutlu oluruz. Herkese de bir fikir olur. Bak şöyle. Siz de biliyorsunuz zaten kaliteli olduğunu şöyle.
Şu bin beş yüzmüş.
Bu mu?
Hı hı.
Bu çok güzelmiş. İlk buna gidelim. Hepsi birbirinden güzel. Yani bunun Karaca'nın ürünleri çok güzel oluyor nevresim takımları.
Bunlar çok uygun.
Ne kadarmış onlar?
Bir alana bir bedava var, bir de seksen lira. Yani kırka geliyor.
Oo, kırka mı geliyor?
Evet.
Bu da otuza geliyor. altmış lira. Şunların güzelliğine bak. Vallahi çok uygun. Şu kupalara bakalım. Kupalar da yüz on lira.
elli beşe geliyor.
Hmm, evet, bayağı uygun. Bu şekilde. Bir de şuna bakalım. Bu da aynı. yüz kırk dokuz lira. Bu pahalı.
Hı hı.
yetmiş beşe geliyor bu.
Nevresim takımları çift kişilik bin üç yüzden bine, tek kişilik, tek kişilik nerede?
Tek kişiliklere bakarız şimdi. Onlar daha uygundur.
Onlar yok. <laughs> Evet.
Şöyle bakalım. Modellerini size göstereyim. Mesela bu. Çift kişilik bunlar. Ee, iki yüze iki yüz yirmi ölçüleri var. Yatak çarşafı ve volanlı yastık kılıfları. Baksana şunlara ne kadar canlı.
Çok güzel.
Ne kadar güzel renkleri var. Bir de şuna bakalım. Şöyle nevresim takımı bu da. Şöyle göstereyim de. Bu şekilde. Bir de şu kırmızılar var. Bir de şu kırmızıları göstereyim. Bak bayağı indirime girmiş bunlar. Çift kişilik bunların hepsi.
Hepsi çift kişilik.
Bir de şuna bakalım mı? Bak kalite. Şunun kalitesine bir bakar mısınız? Şöyle. Şuradan kumaşı o kadar güzel ki. Şöyle. Bir de şunlara bakalım.
Bunlar var bir de işte model olarak zaten şöyle bir saniye böyle hep çıkarmak istedim de çıkar çıkar çıkmıyor diye bir şey yok.
Çıkmıyor mu? <laughs>
Bak böyle
Şu tarafa bakalım. Şimdi şu paspaslar var.
üç yüz liraya üç yüz, evet üç yüz liraya düşmüş.
Düşmüş.
Ölçüleri de seksene yüz.
altmışa yüz.
Ha? altmışa yüz mü?
Ha, iki parçaymış bir de.
Ha pardon. Ha iki parça mı bunlar?
Öyle yazıyor.
Ha tamam. İki parça. Şöyle bak açalım. Onların farklı rengi de var. Bak siyah. Şu iki parça dediği şu paspaslar olabilir.
Aa, olabilir.
Çünkü bunlar tek parça diye geçiyor.
Evet.
Dur. Bak. Bunlar işte senin dediğin. Kaç dedin sen?
Evet.
üç yüz.
üç yüz bunlar.
İşte bunlar üç yüz.
O deminkiler
Onlar üç yüz değildir. Onların fiyatları karışmış, bilmiyorum.
karışmış, evet.
O, şunlar senin dediğin.
Şöyle kurulama bezleri var. Bunlar da yüz yirmi dokuza düşmüş. yüz seksen liradan. Kaç tane var içinde? iki.
İki adet var. Şöyle renklerini gösterelim. Bak. Şu seninkine. Ben şu yeşili göstereyim. Bak ne güzel.
Güzel.
Bunlarda da indirim var. Şu şekil.
Şu dokuz parça aile banyo seti var.
iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Terliği bile var içinde.
Çaydanlıklara bakalım isterseniz. Mesela şu mini çaydanlık sekiz yüzden yedi yüze düşmüş.
Ama çok güzel. Baksana. Şahane.
Sonra şu ne kadar? dokuz yüz lira bu yeşil.
Bak.
Kocaman hem de.
Evet. Büyük aileler için iyi.
O da dokuz yüz.
Bu da aynı dokuz yüz.
Şu üç katlı bin beş yüz.
Aa, en güzeli de o.
Şu arkadaki bin beş yüz. Üç katlılar hep bin beş yüz.
Üç katlılar benim hoşuma gidiyor. Daha değişik.
Şu mini çaydanlık takımı beş yüz elli.
Şu değil mi?
Evet.
Bak bu.
Onun şu rengi var. Şu ne kadar? Neyse.
Dur bakalım.
Etiketini bulamadım da.
Ama bu da güzelmiş. Ha şurada şurada.
Şu cez... Heh.
Etiket şurada.
beş yüz lira.
beş yüz liraymış.
Şu siyah.
Ha, iyi.
Sonra şu cezveler altı yüz lira ama böyle set.
İkili.
Hı hı.
Bak bunlar da güzelmiş.
Başka göstermediğimiz indirimli olan şu camlar.
Gel bunları söyleyelim. Bak şunlar. Bir saniye.
bin beş yüz.
Ama çok kaliteli camı. Şu bardaklar ne kadar?
Hemen bakalım. üç yüz yetmiş dokuz altı tanesi.
Hmm, şunu söyleyelim. Bak bu dokuz kaçtan bin yüz liradan yedi sekiz yüze inmiş bu.
İndirimde.
Bak bu da güzel ha. Pırıl pırıl parlıyor. Güzel. Şunlar tek olarak satılıyor ha.
Demlik gibi. Hı hı.
altı yüz doksan dokuz lira. sekiz yüz yirmi iki liradan inmiş bu. Onlar ne kadar?
Altılı doksan lira şu bardaklar.
Altılı.
Hı hı.
Uygun.
Bayağı iyi yani. Şu sarıyı da söyle bak, şu sarı çok güzel. Şu şu.
Şu bin altı yüz.
Şu.
O da bin altı yüz.
Hmm, bayağı güzel. Şu çaydanlık da bin yüz T L'ymiş. Böyle güzel bir çaydanlık. Değişik bir modeli var. Ee,
Kapitoneli nevresim takımı pike.
pike. Bak şöyle bakalım. Bunda fiyat bulamadık ama görürsek söyleriz size. Bak şöyle renkleri bir harika. Çok güzel rengi var.
Altta bir rengi daha var bak, mor.
Mor.
Lila.
Lila rengi.
Şunlara bakalım mı?
Gel bakalım.
Bunlar da müslim pikelermiş. Ne kadar mesela bu?
Bakalım fiyatlarına.
bin lira yazıyor.
bin lira yazıyor. bin lira.
Buna indirimli değil herhalde.
Bunlar bilmiyorum.
Yine de göstereyim ben şöyle size.
Gene de gösterin.
Farklı renkleri de var.
Bu ne kadarmış? Bu da bin lira.
bin. Şuna bakalım, şu farklı.
Bu farklı.
Jakar pike.
Hmm, bu ucuzdur sana söyleyeyim. üç yüz doksan dokuz lira.
Hı.
Bak nasıl bulduk ucuzu. Çift kişilikmiş bir de. Bunlar bu şekilde fiyatları. Şunlar ne kadar ki? Şunlar neymiş?
Plaj havluları yüz yetmiş, yüz on dokuz.
Bakalım fiyat. Ha, iki yüz elli liradan düşmüş. yüz on dokuz mu? yüz elli dokuz.
Orada yüz elli dokuz yazıyor. Şunda yüz on dokuz yazıyor.
O yüz on dokuz. Şu elimdeki yüz elli dokuz.
Ha, bu peştemal havluymuş.
O peştemal, bu farklı.
Tamam.
Bak şöyle renkleri de var. Şöyle gösterelim. Farklı modelleri var. Bak. Bunlar yüz elli dokuza düşmüş. yüz lira bir indirim var.
Hı hı.
Plaj havluları bunlar.
Bu da müslin yatak örtüsü.
Aa, o da güzelmiş. Bakayım ne kadarmış o.
Şöyle alalım.
Fiyatına bakalım. üç yüz lira.
İyi.
İyi tabii. Güzel yani, uygun. Geldik baharatlık takımlarına. Şöyle fiyatına bakalım. bin doksan dokuz lira. Şöyle sekiz adet, bir de standı da var. Bir de şuna bakalım, şu dönene. Bu da mı aynı acaba? Dur bakayım, etiketli hangisi?
Hiçbiri. <laughs>
Hiçbirinde etiket yok. Şöyle şu kavanozları söyleyelim. altı parça yedi yüz doksan dokuz liraymış şu. Bak büyüğü var. Orta iki tane de küçük var.
Yani mutlu evlilik tekstil çeyiz paketi var. Bu da on bin T L'ymiş.
Hmm, şöyle.
Gerçi kaç parça yazmıyor da hepsi içinde yani.
Hepsi içinde. Bak şurada.
Pike takımı var. Bu pike takımı.
Havlular var, bornozlar var, terlikler var.
Yatak örtüsü, nevresim şu şekilde.
Az önce gösterdiğimiz takım mı yoksa? Yok, o değil.
Değil.
O farklıydı.
Ama şeyi var. E, kaseleri üçlü.
Üçlü. dört yüz doksan dokuz lira bunlar. Şöyle. Gayet de güzel, baksana. Şunları da söyleyelim. Şunları. İnşallah fiyat bulurum. Bakayım. Bakacağım tek tek altına, illa vardır da. Heh.
Hı.
iki yüz yirmi dokuz liraymış.
Bunlar da üçlü.
Üçlü. Şöyle kaşıkları da var. Baksana ne kadar güzel. Güzel. Şunlar ne kadar? Şunları merak ettim.
Blender bin üç yüz.
Hmm. Bunları da söyleyelim. Hiç söylemiyoruz bunları. Değişiklik, değişiklik olsun. Hep aynı şeyler olmasın. Şunu söyleyelim.
iki bin.
iki bin lira waffle. Hı.
Evet.
Waffle makinesi. Bu şekilde.
Asya ağacı dört parça ahşap sunumluk.
Şu değil mi?
Evet. iki yüz yirmi dokuz.
Hmm, iki yüz yirmi dokuz. Şu siyahı da aynı fiyat. Çünkü ikisi de aynı bence.
Evet. Şöyle şu siyahları da yüz yirmi dokuz.
Hmm, şöyle yeşili de var onun.
Çelikler var.
Bunlar altı yüz kırk dokuz lira. Ben olsam şunlardan alırım, çeliklerden.
Aynen.
Bunlar e, yani ömür boyu kullan bunları. Güzel şu kutu. Bu yeni gelmiş. Baksana, bayıldım buna. Şunu da gösterelim, yeni.
Ne kadar? Dur bir bakayım altında.
Var mı altında?
Var. altı yüz lira.
Ay bu çok güzel ya. Şunun resmi baksana.
Çekeceğim, çok güzel.
Şuradakine bakayım. Bu da şu da yedi yüz elli.
yedi yüz elli.
Şu gördüğünüz.
Şu ne?
Şunları söyleyelim. yüz yetmiş dokuz lira bunlar.
O onun değil.
Değil mi?
Kesme tahtası diyor.
Ha, o kesme tahtası mı? Tamam, dur bakayım altında falan yazar mı ki?
Altındadır büyük ihtimalle. Çünkü şeyinde yok.
Dur dur. Bakalım.
Camların altında yazmıyor.
Bakalım bakalım. Şöyle Allah Allah. Altında da yok.
Tüh.
Şunu beğendim ama bunu fiyatı yazmıyor.
Cam bu arada.
Cam şuraları kaliteli.
Neyse.
Neyse boş ver.
Bulabildiklerimizi gösteriyoruz zaten.
Aynen şu, şu.
Şunlara bakalım. Bunlar da bir alana bir bedava bu arada.
İnşallah fiyatı vardır.
yüz doksan dokuz şu. üç tanesi şöyle Mika.
Hmm.
yüz doksan dokuz lira.
Hmm. İyi. Bir de şuna bakalım. üç yüz kırk dokuz lira. Şöyle sanırım üç şöyle. Bir tanesi mi üç yüz kırk dokuz ya?
Bakayım.
Üçlüdür bu. Üçlü üçlü.
İçine de bir şey. Ya, okunmuyor ki etiket. <laughs> Kara şey olmuş.
üç yüz söyledim ya. üç yüz üçlüdür o.
Hı hı.
Bunlarda çünkü etiket yok.
Yani etiketine bakacaktım tekli mi diye ama zaten üçlü, bence de üçlü. Çünkü şunlarda etiket yapıştırmamışlar.
Üçlüdür çünkü bunlarda, bunlarda etiket yok. Bir de şunlar var. Şunlar üçlü mü beşli mi kaçlı bunlar ya? Bir de bunlar var. Dur bakayım, ben bakayım yanında etiket var mı?
Yok ama olsun, neyse.
Şöyle modelleri gösterelim. Bayağı güzel şeyler var. Kavanozu söyleyeyim ben size. iki yüz kırk dokuz lira ama çok şahane. Şeyli bu bak. Ne diyorlar bu?
Çiftçi darlı.
Ha, çiftçi darlı. Şunu gösterelim. Bu da iki yüz kırk dokuz lira bir küçüğü.
İndirimde.
İndirimde değil mi bunlar?
Hı hı.
Kaliteli ama güzel. Bir de şuna bakayım. Bu, bu Mika.
yüz elli dokuz.
Bu yüz elli dokuz lira. Bir de şuna bakalım, şu Mika'ya.
O da set sanırım.
Set set. Çünkü bunlar böyle set olur. Şurada parçaları var bak. Dur bakayım, altında var fiyatı. Ne kadar?
yüz yetmiş dokuz, dört parça.
Ay çok ucuz. yüz yetmiş dokuz lira. Dört parçası.
Hı hı.
Daha ne olsun? Bayağı güzel indirimde bunlar.
Bak bunlar da bir alana bir hediye varmış.
bin dokuz yüz doksan dokuz lira yerine işte bir tane, iki tane almış oldum.
Yok şöyleymiş pardon.
Nasıl?
Ee, bunu alana bir de yorgan yastık veriyorlarmış.
He, tamam.
Mikrofiber çift kişilik hediyeymiş. Yani onların toplam bin dokuz yüz doksan dokuz ödüyorsunuz.
Aynen. Bir yorgan bir de yastık hediye.
Yastık. <laughs> Çift kişilik.
Anladım. Çift kişilik. Yani iki yastık bir yorgan hediye. Öyle söyleyelim. Tamam.
Şunlar da yedi yüz liraymış.
Şu takım değil mi?
Ya, yatak örtüsü.
Çift kişilik e, yatak örtüsüymüş bu. Şöyle. Uygun yedi yüz lira.
Evet. Rengi herhalde ellerinde kaldı o yüzden.
Bu çünkü bunu pek tercih etmez insanlar.
Evet, biraz kapalı bir renk.
Kapalı bir renk ya, kahverengi. O yüzden.
Kişilik kahve takımı çok uygun. yedi yüzden beş yüz elliye düşmüş.
Şunlar mı?
Evet.
Hangisi ya, şu mu yoksa?
Bakayım.
Ma ne diyordu bakayım oku Malta. Malta modeli hangisi oluyor?
Malta modeli. Şu mu?
O değil ya, o dört.
Malta modeli.
Ama bunda etiket yok. Şu galiba ya. Buraya koyduklarına göre bunlardan biri.
Bence de bunlardan biri işte. İndirime girmiş yani. Şöyle.
Aa, şunlar da indirimde. Bak şu. beş yüz dokuza düşmüş. İki kişilik.
Oo, iki kişilik.
Evet.
Ama çok güzel. Baksana şunun güzelliğine bakar mısınız? Harika.
Şu altı kişilik dört yüz.
dört yüz. dört yüz.
Şu altı kişilik altı yüz elli.
Bir de şunu söyleyelim.
iki kişilik dört yüz.
dört yüz. Bu zaten her zaman olan bir model. Ama bu da güzel. Burada bir alana bir hediye var. Bayıldım buna.
Pike takımıymış bu, yedi yüz seksen liraymış.
Pike yedi yüz seksene iki tane alıyorsunuz.
Hı hı.
Ha, çok güzel. Şöyle şey müslim şeyi de. Kumaşı ince yazlık.
Şöyle fiyatını da göstereyim.
Çok güzel.
Şunlar neymiş ya? Gel.
Bakayım.
Amerikan servis mi?
Hmm.
İki tane döndür bakayım.
Ne kadarmış bunlar?
iki yüz.
iki yüz. Evet, iki yüz lira. Tanesi yüze geliyor yani.
Bu da altmış.
Hmm. Ay ne güzel. Baksana şunlara. Tekli ama bu.
Aa, iki tane sandım da.
Bu tekli. Ben onun başka çeşitleri de var. Bak orada.
Bir sürü.
Şunlara baksana. Şuna. Şu da var. Çok çeşit bol. Bunlar ne kadar?
iki yüz.
Şuna bakayım. Onun niye yok fiyatı?
Ay dikkat et.
Anam, ben aldım, ikisi birden geliyor.
Ama çok güzelmiş.
yüz yirmi dokuz lira bu bak.
Hem de ikili mi o?
İkili ikili. İkili bunlar.
Benim demin baktığım tekliydi.
Bak ne diyor. İkili Amerikan servis seçili ürünlerde. Hepsinde yok çünkü.
Hı hı.
İkinci ürün bedavaya geliyor yani. yüzde elli indirimli arkadaşlar. Bir alana bir bedava kampanyası var. Şu tabakları size gösterelim bir. Şöyle şuradan başlayayım. yüz yetmiş dokuz lira şu gördüğünüz tabak. Ee,
Yani doksan liraya geliyor.
aynen. Şu kaseleri de göstereceğim de.
Onu başka yerden alamaz mıyız? Çok sıkışık ya.
Nereden alayım? Bak mecbur alacağım. Şöyle. yüz yetmiş dokuz lira bunların da fiyatı. Şöyle tekrardan koyayım. Bayağı zor yani. Şuna bakalım. Şu da iki yüz yetmiş dokuz lira. İki tane alıyorsunuz. iki yüz yetmiş dokuza.
Bunların altları nerede acaba?
Onların mı?
Etiket burada yoktu, onun için dedim.
He. Şu tuzlukları söyleyeyim. iki yüz otuz beşten yüz doksan dokuza inmiş bunlar. Şöyle.
Bunlarda da bir yanında bir bedava var.
Şöyle bak. Güzel ama tuzluklar tam takım oluyor işte.
Şu demin gösterdiğin kaseden değil değil mi?
Değil onlar.
Küçükleri.
Çıkart gene bakalım onlara da. iki yüz on dokuz lira. yüz on liraya geliyor bunlar.
Bir de yemek tabağı var şurada.
Dur bakalım bir de ona bakalım. O ne kadarmış? iki yüz on dokuz lira. yüz on liraya geliyor. Fiyatlar aynı. Bir
Bir de aşağıda fincanlar var, onlara bakacağım.
şunlar mı?
Hı hı.
Dur onlara bakalım bir de. üç yüz yirmi dokuz lira.
Şöyle tutayım.
İki tane alacaksınız yani. iki kişilik olacak. üç yüz yirmi dokuza.
Tabağıyla birlikte.
Hmm, tabağıyla birlikte.
Bir de çay fincanı var.
Tamam, ona da bakalım. Şu değil mi?
Evet.
Ona bakalım. Bunun fiyatı da üç yüz kırk dokuz lira. Şöyle güzelmiş ama.
Gerçekten güzel. Bir de demlik var, ona da bakalım mı?
Güzel güzel. Tamam bakalım.
En güzelleri aşağı koymuşlar ha.
Vallahi en güzelleri aşağı koymuşlar. Ya tepeye koyuyorlar ya aşağıya.
altı yüz, üç yüze geliyor.
Al. üç yüze geliyor burada. Şunu da söyleyeyim size. iki bin altı yüz doksan dokuz. Bende de var bunun bir değişiği. Bak ne kadar güzel.
Güzelmiş.
Hı hı. Alana bir bedava var. Şöyle size su gösterelim bir dakika. Şunu silip bir dakika görünmüyor da kaç bu? üç yüz kırk dokuz mu?
üç yüz kırk dokuz yazıyor.
altı adet üç yüz kırk dokuz.
Nasıl ya?
Öyle işte.
Bunlar o zaman bir alana bir bedava değil, altılı evet.
Altılı bunlar.
Şunlar herhalde bir alana bir bedava.
Üsttekiler evet evet.
Bunlar altılı satılıyor çünkü.
Evet ama burada öyle yazıyor, ne bileyim ben. Bir alana bir bedava diyor. iki yüz doksan dokuz lira şunlarda.
Altı tanesinin fiyatı.
altı tanesinin fiyatı. Şunlarda var bir alana bir bedava. Mesela bu.
Evet bak, bunda bir alana bir bedava. iki yüz dokuzmuş.
Şu yüz beşe geliyor.
Bunlar tekli satılıyor. Şöyle göstereyim.
Bakalım bu ne kadarmış. iki yüz yetmiş dokuz. Ama şunlar kaliteli. Şu gösterdiklerimiz.
Camları falan daha hoş duruyor tabii.
Bunlar da güzel. Bunlar biraz daha ince.
İnce cam.
Şunlar bence kaliteli.
Şuraya bakalım mı?
Gel.
Gel bu sofranın üstünden gösterelim, masanın üstünden.
Tamam. Şu yüz altmış dokuz lira şu gördüğünüz.
Bunların hepsinde bir alana bir bedava var.
Hepsinde şey var. yüz yetmiş dokuz lira kampanya. Şuna bakalım. yüz elli dokuz lira. Bak zaten görüyorsunuz, bir alana bir hediye.
Hı hı.
iki yüz kırk dokuz. Şöyle tek tek söyleyelim fiyatları.
Şu tatlı tabağı var. yüz doksan dokuz.
Bir de ben şuna bakayım. üç yüz doksan dokuz. iki yüze geliyor şu büyük tabak.
Çok güzel şeyler var.
Evet evet. Güzel. Buna bakalım.
Yazmıyor.
Onun etiketini koparmışlar. Bu şekilde.
Ha gel. Ee, bunun altındaki bu mu?
İşte takım böyle. iki yüz altmış dokuz böyle oluyor ya bunlar.
iki yüz altmış dokuz. Tamam.
Altında tabağı da var. Şunu söyledim herhalde.
Başka bir şey kalmadı sanırım ya.
Evet, hepsini söyledik.
Ha şu şu.
Hangisi? Ha.
Bal kavanozu mu?
Hmm. Bu bal kavanozu da. Dur buna bakalım. iki yüz altmış dokuz.
altmış dokuz.
Şöyle bak, kaşığı da var içinde. Bu şekilde.